Oğlum az önce bir girdim var ya. 7 adamı tek başıma dövdüm lan. Yemin ederim valla. Öyle bir dövdüm ki. Allah. Bu adamlar ne? Bu adamların çok çekecekleri var çok.
I fly high.
Behlesinler dur.
Come here, kitty kitty. Come and run with me.
Don't mess.
9 oldum aman ne, aman ne, aman ne.
Don't mess. Don't mess with the chef.
2 tane gol teşekkür. Abi az önce girdim buna 5-6 kişiyi dövdüm tek başıma. Bizimkilere hiçbir şey bırakmadım valla. Adamlar oynamadı bile. <laughs> Takımı ben taşıyorum ben. Kankam önermese oynamayacaktım aslında ama. İyiyim lan. Sen kimi şekil yapıyorsun? Kimi şekil yapıyorsun sen?
I smell chicken.
Sen kimi şekil yapıyorsun? Sen kimi şekil yapıyorsun?
Smells like victory.
Kime şekil yapıyorsun? Allah basketbol attı kardeşim. Benim bir sorunum yok yani. Lan şu zümrütleri kaptırma da koş la.
You will taste my pan.
Sen kime şekil yapıyorsun? Kime şekil yapıyorsun?
I smell chicken.
Kime şekil yapıyorsun? Kime şekil yapıyor bu arkadaşlar? Kime şekil yapıyor? Birine şekil yapıyor. Ben biliyorum birine şekil yapıyor. Koş oğlum koş. Yo ama az önce 5 kişi teklemiştim ben. Nasıl oluyor bu? Nasıl oluyor bu?
You will taste my pan.
Uzaktan oldukları için bence. <clears throat> Uzaktanlara pek bir şey yapamıyorum maalesef. Maalesef. <coughs> Adam kaçtı lan. Gene risk. Al işte bak. Atın atın.
You will taste my pan.
Koşun koşun. Tavamı şimdi görecek bunlar. Ha. Mivip al lan mivip. Al sana mivip.
Don't mess with the chef.
1'de 2 oldu. 2'de 3 oldu. 4'te 5 oldu. Anladım. Lan git adamın yanına, nereye koşuyorsun ya? Vur vur.
Smells like victory.
Sen azıcık uğraş.
Siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Smells like victory.
Kime şekil yapıyorsunuz?
I smell chicken.
Kime şekil yapıyorsunuz? Giber. Giber. Kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
I smell chicken.
Kime şekil yapıyorsunuz siz? Aa! Koşun kaleye koşun koşun koşun.
You will taste my pan.
Kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Vur lan sen de Allah Allah.
Smells like victory.
Bütün takımı ben taşıyamam. Alın şunları koşun.
Smells like victory.
Koşun koşun hadi hadi.
Don't mess.
Oğlum bu video çok izlenme almıyor ki. İnşallah alır. Oy. Aşı aşı vay vay. Bak 3 kişiyi tekledim burada.
Smells like victory. Smells like victory. Smells like victory.
Oha! Adama bak. Görüyor musun?
You will taste my pan. I smell chicken. I smell chicken. Don't mess with the Don't mess with.
Come here.
I fly high.
Come and roll.
I fly high. I fly high. Watch out where you go. I fly high. I fly high.
Come and roll. Come here. Come.
I fly high.
Tüh.
I fly high.
Come and roll with me.
Bana.
Better watch out. Better watch out. Here I come. Better watch out.
Better watch out. Oh no.
<clears throat> Gelin lan buraya.
Here I come.
Yiyor mu lan? Geber.
Come and roll with me. Come and roll with me.
I fly high.
Come and roll. Come here.
Don't mess with the chef. Don't mess.
Şefim benim, gel bakalım.
Go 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 go. Dın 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 dın.
I smell chicken. I smell chicken.
Topla topla götür atla a a a. Oha, nasıl kaçıyor? Şerefsiz.
Smells like
Oha. <laughs> Adam peşine çok gittim ya.
You will taste my pan.
Benim üstümde niye bir zümrüt var?
Smells like victory.
Ver bakayım onları. Aferin. Ay bakalım. Hadi sen de git koy canım. Oo.
I smell chicken.
Ben ikisini götürüyorum. 9000 yaptım. Hadi koyun koyun koyun.
Smells like victory.
O iş bilay. O iş bilay.
Smells like victory.
Ben bu adamla yakarım ha. <laughs> Abo yendim yendim. MVP oldum. Gelin hadi. Coşturacağım oyunu, coşturacağım. İnternet olayı da bir çözülseydi. Çözülmüyor maalesef maalesef. Gelin bakalım. Yedi küçük tavuklar sizi. O iki kişi saldırıyorsunuz. Gelin bakalım. Oo, hey.
I smell chicken.
Tamam gel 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 gel. Av, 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 av.
I smell chicken.
Uzaktan vuruş, uzaktan vuruş geldi. Tamam tamam, bunu halledebiliriz. Evet. Oğlum bu adamlar niye bu kadar güçlü?
Smells like victory.
Şu bir elmaslığı kovalayın lan. Benim adım ölüm, soyadım ölüm lan. Ne diyordu?
I smell chicken.
Allah Ekber. Dalın lan. Dalın, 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 dalın.
I smell chicken.
Dalın, Biraz biraz vahşice oynuyorum. Evet, evet, evet. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Goy, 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 goy. Hadi çabuk götür, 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 götür sen götür, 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 götür.
Smells like victory.
Oy bilay. Aa! Kaç kişi gelecek?
9400 aldım. Çabuk ötü çabuk. Çabuk hemen hemen hemen. Ya sen kime şekil yapıyorsun? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Ben yeniden savaş istiyorum. Gel. Gel. Siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Allah ekber. Koşun la koşun. Ben bu oyun modunu çok sevdim. Hadi koşun. Hadi koşun hadi koşun. Allah ekber. Geberin lan.
I smell chicken.
Allah'ım taramalı tüfek gibi hızımı alamıyorum. Bu adamı bir susturun. 9500 yaptık oğlum şimdiden, ne diyorsun?
Smells like victory.
Hoppidi hoppidi hoppidi. Geliyor bak geliyor. Geliyor şerefsiz geliyor şerefsiz.